Allah beterinden saklasın. Canda bir zayiat bir şey yok değil mi? Çok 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 geçmiş olsun. Mal yerine konur.
Asgari ücretle çalışan adamlar 30 bin lira Allah rızası için ya, böyle bir şey olur mu ya?
Mal yerine konur. Allah canınıza zarar vermesin.
Siz yani size söylüyorum.
Çok çok geçmiş olsun. Allah kolaylık versin. Diğer mahalleler de var efendim. Sadece burada değil.
Ağaçları kestiler, iki tane gemi yaptılar. Nerede ormanlar? Van'ın ormanlarında.
Dünyamız bir iklim değişikliği yaşıyor ve her yerinde doğal felaketlerle karşı karşıyayız. Ülkemiz de bu olumsuz durumdan nasibini almış bulunmaktadır. Bildiğiniz gibi ülkemizin çeşitli yerlerinde yangın ve sel felaketleri meydana gelmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla her nerede bir sıkıntı varsa devletimiz bütün birimleriyle oradadır. Bugün saat 14 sularında Van ilimizin Bostaniçi, Karpuzalan, Kavuncu, Sarmaç ve Gövelek mahallelerinde ani bir yağmurla su baskını, sel meydana gelmiştir. Meydana gelen bu selde çok şükür can kaybımız yok, yaralımız da yok. Fakat 7-8 tane evimizin bodrum katlarını maalesef su ve sel çamuru basmış bulunmaktadır. Van ilimizde AFAD, VASKİ, Büyükşehir Belediyesi bütün birimleriyle, İpekyolu Belediyesi ve Tuşba Belediyeleri meydana gelen afetin bir an evvel giderilmesi, halkımızın tekrar huzura, esenliğe kavuşması için canla başla çalışmaya başlamış bulunmaktadırlar. Temiz suyumuz var, elektrikte sıkıntı yok. Sadece selin getirdiği çamur benzeri olumsuzluklarla mücadele ediliyor. İnşallah en kısa zamanda bu işte giderilecek ve köklü tedbirler alınarak bu işlerin, bu tür olumsuzlukların bir daha tekrar edilmemesi için gereken çalışmalar da başlatılacaktır.
Abi.